Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle M24'te sağlam bir vuruş gelmez miydi ya? Neyse, gelenler var. Bir tane ekip arkadaşlar. Bu şu an benimle beraber 5 gösteriyor ama onlar bir ekip, 4 kişiler. Ver. Ver ver ver. Şu an benim sniper'la işim yok. Bakalım. Üstüme basacaklar mı? Bak bak bak. Şöyle sizi ben bir avlamaya başlayayım mı, ne dersiniz? O bir. Sen bir git, sana da geliyorum bir dakika. Oo. Hayır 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 hayır. Bence gelmemelisin. Bir dakika. Hadi gençler, yapabilirsiniz. Abi ama böyle olmaz ki ya.
Ay girseniz artık. Girseniz amına koyayım ya. Sağdan çok
Gel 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 gel. Tamamdır. Nice bir oyun. Gençler, elinize kolunuza sağlık. Şunları şöyle kapatalım. Şunu da kapatalım. Abi. Haritada adam kalmadı. Vallahi haritada adam kalmadı ya. Ben şuraya bir Tokilere oynayacağım arkadaşlar. Yani bir dakika. Abi adam kalmadı haritada ya. Buraya basıyorum. Demin silah sesleri falan geliyordu. Red Zone'dan kaçayım diye öleceğim yani şu an buraya vurmadan. Allah. Yani abi o çekmecede de değilim. Hani çekmece diyorum. O kapıdan da inmedim ben. Gelmeyeceksin oğlum oradan buraya. Gelmeyeceksin. Bir sakin ol. Tamam. Dur. Zaten kilim az. Hadi bir daha yap o hareketi. Bir dakika. Orası temiz. Kankam ben sana geleceğim. Vakit kaybetmemem gerekiyor.
Bunu bir al. Bunu bir al. Vallahi zaten teksin. Gerçekten seninle oyalanmak istemiyordum yani. Öleceksem de öleyim kafasıyla geldim bastım arkadaşlar. Hemen gidelim. 28 kişi yaşıyor. Çok oyalandık. Çok gereksiz oyalandık. O yüzden abi benim yelek bu arada paramparça. Yani şu an bir yelek yok. Haberiniz olsun. Bir takım göreyim direkt kafalama da alacağım ya. Hiç böyle hani bayıltayım, ne bileyim hani düşüreyim düşünmeyeceğim. Direkt yapıştıracağım yani. Sadece görmem lazım. Haritanın şu an bakılmadık yeri de kalmadı. Bilmiyorum nerede çatışıyorlar şu an. Yok yani. İlginç. Bulamıyorum. Heh, bak tekrardan Tokyo'ya gelmişler. Bir saattir arıyoruz adamları. Oğlum kaç kişisiniz lan şaka maka? Öyle bir sprey mi var? Tut hadi, tut onu. Fake vereceğim. Hadi atla oradan. Abi benim direkt almam lazım. Dediğim gibi yok yani, böyle bekleyerek hiçbir şey yapamam. Adam AMR'yi vurdu lan bana. Bir dakika. Bunları takım arkadaşı mı acaba? AMR vurdu lan. Vallahi vurdu ha, helal olsun. Şimdi üsttekilere oynayacağım. Abi bir tık hızlanacağım arkadaşlar. Yoksa işimiz çok zor. Bombam var mı? Sadece bomba. Hadi ama, hadi ama. Neden 5 tane kitimin olduğu hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Bu kadar mı? Tamam, bu iki arkadaşı da aldık. Daha hızlanacağız arkadaşlar. Böyle değil. Daha da hızlanacağız. Sadece arabam olsun yeter. Şu arkadaşın getirdiği şeye binelim. Buggy'e. Hiç lootlarla falan da oyalanamam. Bas Halil. Bas. Bu oyun bize nefes almak, beklemek yok abi. Dolanacağız. Okul tarafında adam olacağını sanmıyorum. Tekrardan şu kısımlara bir uğrayalım. Yakıtımız bol. Bu iyi haber. Haydi haydi haydi. Abi oyun alanına falan düşmeyin. Rica ediyorum ya. Oo, adamları gördüm. Bir dakika bir dakika.
Bir dakika kardeşim. Ne yapıyorsun sen? Oğlum ilk adam nasıl düştü lan öyle? Hiç hasar almıyor gibi görünüyorlardı. Allah Allah. Neyse, net temiz bir sprey ama kasıyor buralar hala. Bir dakika, adamı gördüm. Uuu, net bir sprey. Bekle kardeşim, geliyorum sana. Kaçmıyorsun. Durdu mu lan o? Aynen. İnşallah ne yaptığını biliyorsundur abi. Bir dakika. Vurmam gerekiyor, kusura bakma. Vurmam gerekiyor. Şimdi. Bu bayıldı. Takım arkadaşları olabilir bu çevrede. Lan drop'a da baksam mı acaba ya? Yok, çok da bir numarası yok aslında. Gidelim arkadaşlar. Haydi go. Aa, ben nefes nefese kaldım ya. Kill sayımız az ama gerçekten heyecan iyi şu an. Hoşuma gidiyor. Şu an yavaş yavaş hoşuma gitmeye başladı. Abi oyun alanında ölmeyin ya. Ona bir şey yapamıyorum işte. Alanın içinde kalsalar illaki bulurum ama. Gel bana, gel bana. Yahu gel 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 sen bana. Aha. Galiba geliyor arkadaşlar. Ya nereye gidiyorsun oğlum? Ya uf. Geliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, geliyorum. Vallahi gidip gidebilecekleri yerler buralar. Dur şimdi, dur dur dur, orada dur. Tamamdır. Ya bu kadar mıydı ya? Bu kadar mıydı ya? Devam. Devam devam devam. Şöyle bir Toki tarafına tekrar bakabilir miyim? Sanki orada sürekli oyuncu varmış gibi hissediyorum. Hani hiç bitmiyormuş gibi. Bir dolanacağım. Abi şu an tıkır bir kasma var. Muhtemelen adamlarla birazdan karşılaşacağım. Adamı gördüm. Bir dakika. Tek misin sen?
Bayıldı. Yok mu yani takım arkadaşın ya? Şuralarda bir yerlerde belki olabilir. Alan küçük çünkü illaki yakınlarda bir yerdedir diye düşünüyorum ya. Ya da şu drop'un arkası mı? Yo. Oo, bomba mı? Oğlum pingin var senin ya. Sende ping var abi. Arkadaşlar galiba 17'ye ulaşacağız. Son kaldı. Sen de bence buralardasın. Göster kendini. Aha. Ne oluyor lan? Tamamdır. 17 kill dedik. Kötünün iyisi dedik arkadaşlar. Yine de hani aldık ve 5 kill'le çıktım mesela o bölgeden. Tamam mı? Hiç adam bulamadık. 30 kişi falan vardı. Hatta 30'un da altıydı belki de. Çok hatırlamıyorum ama hani yine de 17'lere çıkmamız bence iyi bir şey. Ben beklemiyordum açıkçası yani. Gerçekten beklemiyordum. 17 kill aldık. 2500'lük hasar verdik. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.